Değerli Bursasporlular, bugün huzurlarınızda otobüs tedarikçimiz firmayla yaptığımız anlaşmayla ilgili huzurlarınızdayız. Kale Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cemal Ali Çelebi ile Kale Turizm'le otobüs sponsorluğumuzu bugün imzalıyoruz. İnşallah camiamız için hayırlı olmasını, kulübümüze yakışır bir otobüsle inşallah seyahatlerimizi yapacağımızı duyurmaktan mutluluk duyuyorum. İnşallah bu anlaşma hem Bursaspor'umuz için hem de Kale Seyahat için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tekrardan ben kendilerine, değerli Yönetim Kurulu Başkanımıza ve Kale Seyahat çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Değerli Bursaspor taraftarları, burada olmaktan ciddi anlamda mutluluk duyuyoruz ve gurur duyuyoruz. Değerli başkanımıza başta çok teşekkür ediyoruz. Diğer hakeza Bursaspor çalışanlarının verdiği emek ve bir süreçte Bursaspor'umuza ulaşım ana sponsoru olmaktan Kale Seyahat olarak gurur duyuyoruz. Bursaspor'a yeni bir yıldız transferi gibi görüyoruz. Elimizdeki en iyi imkanlarla, en iyi otobüslerle hizmet vereceğiz. En iyi bir şekilde de sponsorluğumuzu, tedariklerimizi gerçekleştireceğiz. İnşallah bu sezonda Bursaspor'u şampiyon olarak göreceğimize inanıyoruz. Şampiyonluk yolunda da bizle beraber, hep beraber yolculuğumuz devam edecek. İnşallah hedef Süper Lig, en kısa zamanda da, en olacak zamanda da Süper Lig'e kadar hep beraber taşıyacağız. Teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese hayırlara vesile olmasını istiyorum. Bursaspor'a da hayırlı olsun, taraftarına da hayırlı olsun, futbolculara ve yönetim kuruluna da her şey için teşekkür ederiz.